Bir tane eleman, bir tane bir uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Şimdi canı sıkılıyor. Bir bakıyor herkes yatmış. Onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya. Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri. Benim şeyim vardır. Yani sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz. Hele bu adamın okuma yazma iddiası varsa. O uyuyamayan o eleman oradaki düzeni bozar bir süre sonra.
Rahatla be kardeşim. Lan hiç iyi görünmüyorsun.
İyiyim lan, iyiyim.
Çünkü ertesi günü o ona ya sen niye uyuyamıyorsun diye bir soru sorar. O der ki ya aklıma şöyle bir şey geldi. Onun aklına bir şey eker.
Kara sevda bu kardeşim, tamam mı? Kara sevda. Dil bilgisi falan bırakmadı bende ilkkan. Ne varsa aldı götürdü. Gidenin gidişiyle kalanın duruşu bağdaşmazmış kardeşim. Benimki de o hesap.